Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size dinozor yumurtasını nasıl elde edeceğinizi anlatacağım. Öncelikle bunun için Patiska Çölü'ne gitmemiz gerekiyor. Patiska Çölü'ne gidiyoruz. Ee, göstermeyi unuttum. Şu gördüğünüz merdivenler madende işimize yarayacak. Bunu, e, nesne oluşturma kısmında burada yapabilirsiniz. Hemen ışınlanma toteminin üstünde yer alıyor. Ben direkt hızlı hızlı yumurtanın nasıl alınacağını göstereceğim. O yüzden merdivenleri, e, sık sık kullanacağım. Savaşa girmeyeceğim. Merdiveni koyup iniyorum sürekli olarak. Dinozorların olduğu kısma gelene kadar iniyorum. Evet. Ee, gördüğünüz gibi, e, dinozorların olduğu kısma geldik. Ee, burada dinozorlarla fight atmanızı çok önermiyorum. Genelde bunların sağda solda yumurtaları oluyor. Bıraktıkları yumurtalar vesaire oluyor. Onları toplayıp kaçmanız bence daha akıllıca olur. Ee, en azından hani ben o şekilde yapmıştım. Çünkü, e, burada bir sürü, e, dinozor oluyor. Hepsiyle savaşmak çok da mümkün değil. Daha sonrasında dinozor yumurtamı aldıktan sonra yumurtayı alıp, e, kümese getirdim. E, bu arada bu kü-, normal küçük kümese koyamıyorsunuz. Kümesi, e, büyütmeniz gerekiyor. E, yumurtayı getirdikten sonra şu gördüğünüz kısma yumurtayı yerleştirdim. Kuluçka makinesi galiba. E, daha sonrasında dinozorun büyüdü ve, e, böyle bir yavru ortaya çıktı. Böyle yapmanız daha iyi olur. Çünkü, e, sürekli olarak Patiska Çölü'ndeki madene inmek, e, biraz zor açıkçası. Birazcık da maliyetli, özellikle o merdivenleri yapmak bayağı maliyet istiyor. Taş kasmanız gerekiyor vesaire. Bir tane ya da birkaç tane yumurta, e, az önce gösterdiğim gibi alıp, e, burada kuluçka makinesine koyduğunuz zaman zaten kendi dino-, dinozorlarınız olacak. Sürekli olarak size yumurta verecekler. Eğer çözemediğiniz bir şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı olurum. Teşekkürler.